Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, bu sabah da güne maymun çiçeği virüsüyle uyandık. Zaten borsamızda düşmeye bir bahane vardı. Yani en ufak bir haberden, olumsuz haberden nem kapan borsamız bugün de maymun çiçeği virüsü olumsuz etkisiyle düşüşle açıldı. Öyle de devam ediyor. %0.42 düşüş devam ediyor. Halka arz hisselerine genelde negatiflik var. Eksi bir seyir. Bakalım dün akşam Yiğit Akü'nün de bilanço geldi. Bilanço sonrası da hisse taban yapmış görünüyor. Şöyle onu da gösterelim. Bahadır Kimya tavan serisi devam. 3. tavanında. Şöyle bir başlayalım halka arz hisselerine ve bakalım. Bahadır Kimya tavanda 44 milyon 135 bin lot var. 67.84'e kadar 44 milyon 223 bin de alış emir yazılmış buraya. İşlem hacmi 30 milyon 30 milyon 830 bin 454 bin lotta işlem görmüş. Satış yapılmış. Alan Gedik 100 bin lot, Tacirler 58 bin, Dinamik 44 bin, Piramit 29 bin, Filip 27 bin, Metro 14 bin. Şöyle baktığımızda yine kolokasyon kullanan kurumların aldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunun dışında herhangi bir yatırımcı burada lot almamış. Satanlara baktığımızda Oyak 99 bin lot satmış. Ziraat 65 bin, Garanti 39 bin 900, QNB 36 bin, İş Bankası 31 bin lot satmış buradan baktığımızda. Bahadır Kimya'da durumlar bu şekilde. DCD Trading %5 eksi de 443 bin lot alıcılı, 2 milyon lot da satıcılı. A1 Kapital 276 bin lot almış. Satan ise tacirler 162 bin, Ziraat 100 bin, Bankof 91 bin lot satmış burada. Efor Çay %4,5 eksi de 2.4 milyon lot alıcılı, 1.8 milyon lot da satıcılı. Garanti 350 bin lot almış. Oyak 227 bin lot almış. Satan ise A1 Kapital 810 bin, Bankof 690 bin lot satmış Efor Çay'da. Seymen Kardeşler Gıda 1 milyon lot alıcılı, 245 bin lot da satıcılı. Vakıf 83 bin lot alırken satan da Bankof 215 bin lot satmış. Horoz'a bakalım. Horoz'da 115 bin lot alıcılı, 290 bin lot da satıcılı. Gedik 73 bin lot almış. Satan Bankof 80 bin lot satmış burada. Yiğit Akü taban olmuş. Tabanda 2,5 milyon lot var. 56.90'a kadar 3 milyon 194 binde emir yazılmış. Doğrudan mı taban olmuş? Yok. 58.60'ı da görmüş gün içerisinde. İş Bankası 409 bin lot. Info 326 bin lot almış. Satan Halk Bankası 2 milyon lot satmış. Bankof'ta 508 bin lot satmış burada.
Altın Kılıç Gıda 188 bin lot alıcılı, 365 bin lotta satıcılı. Deniz 97 bin, A1 Kapital 79 bin lot almış. Satan Info 194 bin, Almus 60 bin, Bankof 52 bin lot satmış. Özyaşartel 130 bin lot alıcılı, 400 bin lotta satıcılı. Vakıf 99 bin lot alırken satan İş Bankası 150 bin lot, Bankof'ta 31 bin lotta satıcılı. Onur Yüksek Teknoloji 187 bin lot alıcılı, 545 bin lotta satıcılı. İş Bankası 140 bin lot almış. Satan Bankof 403 bin lot satmış Onur tarafında. Hareket projeye bakalım. Dün burası da yükseliyordu yeni kap haberlerinden sonra. 380 bin lot alıcılı, 480 bin lot satıcılı. İş Bankası 170 bin lot almış. Satan da Bankof 120 bin lot satmış hareket projede. Altınay Savunma 220 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot da satıcılı. Yapı Kredi 125 bin lot almış. Bankof 120 bin lot satmış burada. Koç MT 2.1 milyon lot alıcılı, 1.2 milyon lot da satıcılı. İş Bankası 250 bin lot almış. Yine Bankof 138 bin lot da alıcılı. Satan Ziraat 225 bin lot satmış Koç MT tarafından. Koton 370 bin lot alıcılı, 628 bin lot da satıcılı. HSBC 150 bin lot almış. Deniz 130 bin lot. Satan Bankof 200 bin lot satmış burada. Lila Kağıt 226 bin lot alıcılı, 680 bin lot satıcılı. Deniz 68 bin lot alırken satan Vakıf 72 bin lot satmış burada. RG Yaz 41 bin lot alıcılı, 76 bin lot satıcılı. Entra 980 bin lot alıcılı, 4.4 milyon lot da satıcılı. Bankof 400 bin lot almış. Yatırım finansmanı 370 bin lot almış. Yapı Kredi 630 bin lot, Vakıf'ta 300 bin lot satmış Entra'da. Odin Teknoloji tekrar 94'lere geldi. Yani kağıt 80'in altına 78'lere sarktıktan sonra tekrardan yukarıya bir hareket yaptı. 190 bin lot alıcılı, 328 bin lot satıcılı. İş Bankası 160 bin lot, Garanti 110 bin lot almış. Satan Bankof 230 bin lot satmış. Mogan 460 bin lot alıcılı, 987 bin lot satıcılı. Bankof 110 bin lot almış. Satan Info 118 bin lot satmış. Artemis Halı 157 bin lot alıcılı, 87 bin lot satıcılı. TEP 29 bin lot almış. Yapı Kredi 29 bin lot satmış. Yine 8 bin lotla Bankof'ta satıcılı. Oba Makarna %3.7 artıda 650 bin lot alıcılı, 784 bin lotta satıcılı. Garanti 140 bin lot almış. Meksa 130 bin lot satmış. Bankof 99 bin lot satmış burada.
Alves Kablo 188 bin lot alıcılı, 470 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 100 bin lot almış. Bankof 114 bin lot satmış Alves Kablo'da. Limak Çimento 150 bin lot alıcılı, 555 bin lot satıcılı. Albatros 140 bin lot almış. Satan Bankof 276 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji 70 bin lot alıcılı, 207 bin lot satıcılı. Ziraat 30 bin lot almış. Bankof 54 bin lot satmış. Bor Şeker 180 bin lot alıcılı, 430 bin lot da satıcılı. Bankof 95 bin lot almış. Gedik'te 120 bin lot satmış. Reeder 750 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot da satıcılı. Akbank 165 bin lot almış. TEP 512 bin lot satmış burada. Miatek 640 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Bankof 166 bin lot almış. Yapı Kredi 140 bin lot satmış. Kuzeyboru 45 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Triv almış 10 bin lot. Satan Garanti 35 bin lot satmış burada. Ekos 150 bin lot alıcılı, 230 bin lot satıcılı. Bankof 46 bin lot almış. QNB 53 bin lot satmış burada. Çates'e bakalım. 120 bin lot alıcılı, 172 bin lot satıcılı. Bankof 22 bin lot alırken Vakıf'ta 21 bin lot satmış. Agrot'a bakalım. 680 bin lot alıcılı, 3 milyon lot da satıcılı. İş Bankası 390 bin lot almış. Bankof 314 bin lot almış. Akbank 938 bin lot satmış Agrot'ta. Evet, durum böyle. Tabii Megametal'in de dün akşam bilanço geldi. Bilanço sonrası da kağıt %6,5 yukarıda, 577 bin lot alıcılı, 597 bin lot da satıcılı. Bankof almış 350 bin lot. Satan Garanti 235 bin lot satmış. Tabii piyasada maymun çiçeği virüsü dolaşıyor. Yani haberleri dolaşıyor daha çok. Ne kadar yayıldı bilmiyoruz ama tabii ki bunu pandeminin ilk günlerine bakın. Pandeminin ilk günlerinde ne vardı? İşte sağlık hisseleri, gıda hisseleri yükselmişti. Yani yine herhalde sağlık ve gıda hisseleri yükselecektir diye tahmin ediyorum. Mesela RTL Laboratuvar. Bakın tavan yapmış. Dün de tavandı. Angen tavan yapmış. Türk İlaç tavan yapmış. Güler Holding tabii RTA Laboratuvar'ın çoğunluğuna sahip. Banvit bilanço etkisi diyelim hadi Banvit. Seyitler Kimya tavan yapmış. Deva İlaç tavan yapmış. Eczacıbaşı İlaç %5,5 artıda. Önkosem %5. Genil %5. Bunlar bakın gıdalarda Soke. MDTR yine tavana yakın. Bunlar da tavan yapıyorlar gördüğünüz gibi. Yine pandeminin ilk günleri gibi ama tabii ki bu hastalığın ne kadar yayılacağını kimse bilmiyor. Biz de bilmiyoruz tabii. Bakalım Eğer yayılması durumunda falan yine sağlık hisseleri olumlu ayrışır diye düşünüyorum. Yine hava yolları çok olumsuz ayrışır. Bakalım Türk Hava Yolları Pegasus'a bakalım. Oradaki durum ne? Türk Hava Yolları Pegasus bu tarz durumda çok olumsuz ayrılıyor. Evet, %2,5, Pegasus'ta %4 düşmüş. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.